Kahramanmaraş Milletvekili Zuhal Karakoç, yüzlerce esnafın derdini mecliste dile getirdi. altı Şubat depremlerinin ardından Kahramanmaraş'ta esnaf hala ayakta kalma mücadelesi veriyor. KOSGEB deprem kredileri için kritik bir talebi meclis kürsüsünden gündeme taşıdı.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli merkez üssü Kahramanmaraş'ımız olan asrın felaketinin üzerinden neredeyse üç yıl geçti. Ancak memleketimde hayat mücadelesi tüm ağırlığıyla devam ediyor. Depremin ardından esnafımız geçici iş yerlerinde sınırlı imkanlarla ayakta kalmaya ve geçimini sağlamaya çalışıyor. Böylesine zorlu bir dönemde KOSGEB tarafından deprem sonrası sağlanan kredilerin geri ödemelerinin önümüzdeki Şubat ve Mart aylarında başlatılmak istenmesi Kahramanmaraş'ımızın gerçekliğiyle örtüşmemektedir. Bu takvimden ivedilikle dönülmesi gerekmektedir. Açık söylüyorum, bu şartlar altında bu taksitlerin ödenmesi mümkün değildir ve talebimiz nettir. KOSGEB deprem kredileri ya tamamen silinmeli ya da en az iki yıl süreyle ertelenmelidir. İnanıyoruz ki aziz devletimiz kıymetli hemşerilerimizi sahipsiz bırakmayacak, çağrımıza sessiz kalmayacaktır. Teşekkür ederim.